Az malzemeli irmikli sütlü soğuk tatlı tarifi. Tenceremize öncelikle 1 litre süt, 9 yemek kaşığı irmik, 10 yemek kaşığı toz şeker ekledikten sonra ocağa almadan önce biraz karıştırıyoruz ve ocağa geçiyoruz. Orta ateşte sürekli karıştıralım. İyice katılaşana kadar gördüğünüz gibi ve kabarcıklar çıkmaya başlayınca 1 yemek kaşığı tereyağı ve 1 paket vanilya ilave ettikten sonra birkaç dakika karıştıralım. Ardından kaselere paylaştıracağız. Kaseleri öncelikle ıslatalım, yapışmaması için. Dilerseniz küçük borcama da aynı şekilde koyup dilimleyerek servis edebilirsiniz. Kaselere paylaştırdık ve oda sıcaklığında soğumasını bekliyoruz. İyice soğuduktan sonra buzdolabına bir gece 5-6 saat en az soğuması için gönderdik. Dilerseniz ters çevirerek servis edebilirsiniz. Dilerseniz aynı şekilde üzerini tarçın, soğuk mevsim meyveleri veya damla çikolata ile süsleyebilirsiniz. Afiyet olsun.